İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet
Ne illa ki güzel.
Yerim ben seni.
etmeden, hiçbir şey almadan,
Şey tak, Ece'nin şarjı. Ece şarjım vardı. Kartını versene Furkan taksın.
Al oğlum.
Nasıl versin?
Al al. Bunun bantını sökmek lazım bir dakika.
Dur dur elleme. Olay bu telefon mu lan? Ne oldu? Vereyim mi Turkcell'i?
Telefon açık.
Adamın kafasını çekeyim.
Veriyorum.
Hayır, ben ayarlıyorum.
Dur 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 onu çıkartma. Ben Turkcell'e
Yok başka. Ver
Ay yiyeyim sizi.
Hoşuma
Sen kim arıyor dedim bu arada?
Bizim deve arıyor ya.
Deve mi?
Hmm.
Devre mi deve mi?
Deve deve.
Deve İstanbul'da değil mi oğlum?
Deve kim?
Ee, anlamadım.
Ay siz çok fenasınız.
Özlemiştir bu saat.
Şeklini giyeyim senin.
Duruyorum ya.
Bence bir şey.
Benim de bir şey
Aman bunlar da çok uyuzsuz. <laughs> Sıkılıyorum onları çeker.
Çek hayatım beni çek boş ver.
Seni çektim hayatım. <laughs> Sen poz ver bana bol bol. Cidden fotojeniksin ama sen.
Mankenlik mi yapsam ne yapsam?
Yazdıralım ajans. Var ya öyle ajanslar.
Ne yapayım anam ajans majans bana göre değil.
Ece al sen çek biraz, ne konuşuyorsunuz bu kadar anlamıyorum ki ya.
Ece meşkefliğiniz yeter çekmeyin.
Ne be? Susun ha.
Ah öyledir öyle.
Video çekiyor.
O çekiyor videoyu. <laughs>
<laughs> Ne anlıyor diye bakıyor.
Şuna rehbere bir girer misin?
El sallıyorum.
Kimi istiyorsun? Rehbere girdin mi?